Programlama dünyasına dalmaya hazır mısınız ama biraz kaybolmuş mu hissediyorsunuz? Endişelenmeyin, arkanızdayım. Hangi programlama dilinden başlayacağınızı mı merak ediyorsunuz? O halde ilk sırada Python var. Python, programlama dünyasının rahat kazağı gibidir. Kullanımı kolay ve çok yönlüdür. İster web geliştirme, ister veri analizi, ister yapay zeka olsun, Python her alanda işinize yarar. Mobil uygulamalara daha mı meraklısınız? O zaman Swift en yakın arkadaşınız olacak. iOS geliştirmenin vazgeçilmez dilidir. Android uygulamaları mı geliştirmek istiyorsunuz? O zaman Java veya Kotlin tam tam size göre. Web siteleri oluşturma fikrini seviyorsanız H T M L, C S S ve JavaScript yeni en iyi arkadaşlarınız olacak. Muhteşem web siteleri oluşturmak için harika bir üçlü gibi birlikte çalışırlar. Unutmayın, başlamak için en iyi dil, sizi en çok heyecanlandıran dildir. Birini seçin, dalın ve kodlamaya başlayın. Yapabilirsiniz.